Ferit.
Anladın mı?
Gel. Gel. Gel güzelim gel. Hayır ya. <laughs> Kardeş kavgası.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem bir kare daha getirdik. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de setten paylaşılan yepyeni kamera arkası görüntülerle karşınızdayım. Eğer sizler de Yalı Çapkını'yla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız tabii ki kanalımı takipte kalmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları paylaşarak beğenmeyi ise unutmayın.